Evet arkadaşlar, bugün bahsetmiş olduğumuz projelerden ilkini yapmaya başladık. Almış olduğumuz minik elektrik anahtarlarından bir tanesini lastik kompresörümüze monta ettim. Arkadaşlar, burayı 8'lik bir matkap ucuyla delip daha sonra dikdörtgen bir E ile uygun şekilde sıkı geçeceği bir şekilde bu düğmenin E'ledim. Yerine oturtturdum. Gayet de sıkı geçti yerine. Şimdi bu iki fişe iki kablo uyduracağım. Birini buraya, birini de direkt motora bağlayacağım. Daha sonra da kompresörümüzü aç kapa anahtarıyla açıp kapayacağımız şekilde kullanabiliriz. Bu arada arkadaşlar, lastik kompresörü alırken aklınızda bulunsun, kısa bir tavsiye. Hava basma aksamı metal olanlardan tercih edin. Kesinlikle plastik olanlardan almayın çünkü hava sıkıştırıldığı zaman ısınmaya başlar. Ve ısınan hava bu plastik aksamı sakız gibi yumuşatır. Sonrasında hava kaçırmaya başlar. Bu tecrübeyle sabit arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Bu arada bugün almış olduğumuz motorlardan bir tanesi burada gördüğünüz gibi aynı büyüklükte, aynı ölçüde. Sanırsam bu 550 soğutma fanlı model. Bu 545. Ön mili biraz daha uzun ve soğutma fanı yok. Fakat bunun bakır sargıları bundan daha kalın. Bunu fark ettim. Eğer herhangi bir sorun olur da bozulursa bu motorumuzu da kompresörümüz için kullanabiliriz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Adım adım ilerliyorum ve bunu da sizinle paylaşacağım.